Legocular anladı benim ne demek isteyeceğimi. Tabii bununla bağlantılı olarak çok fazla soru geliyor. Parçaları nereden temin ettiğim, istediğim parçaları nasıl bulduğum gibi yapısını değiştiriyor. Hemen bir sahil yapısına, sahil havasına büründürüyor orayı. Şu parçalar oldukça önemli bu arada. Denizdeki yosun görüntüsü için, yeşillik alandaki detaylar için, gölgeler için hem Gökhan yazılı hem de Ali Selim yazılı benim için çok özel bir hediye. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü herkese merhaba. Bricky Lab kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde böyle değişik bir giriş yapmak istedim. Çünkü Lego şehrimizi Lego odasıyla bütün olarak göstermek istiyorum. E, tabii haliyle kendimi de dahil etmek istedim. Onun için böyle bir giriş yaptım. Şimdi Lego odamız böyle bir yer temel itibariyle. on sekiz on dokuz metrekarelik bir yer. Bütün çalışmalarımızı burada yapıyoruz. Burası zaten bildiğiniz Lego şehrimiz. Lego şehrimizin son hali daha önce bildiğiniz gibi böyle. En son Daily Bugle setine eklemiştik. O haliyle duruyor. Şimdi maalesef Lego şehrimizi yeniden yapılandıracağız arkadaşlar. İkinci değil, versiyon üçüncü artık. Üçüncü versiyona umarım son versiyonuna geçmiş oluruz. Neden böyle bir karar aldım? Çünkü öncelikle yer sıkıntımız var. Daha bayağı bir yerimiz var aslında. Koyacağımız bir sürü modüler bina yerimiz var ama aynı zamanda buraya biliyorsunuz masa getirme kararı almıştık. Bir tane buraya, bir tane de şu noktaya toplamda iki tane masa alacağız. Bunları tabii peyderpey yapacağız. Öncelikle bu layoutları değiştirmemiz lazım. Önceki şehirde hatırlıyorsanız burada bir deniz vardı, kayalıklar vardı ve burada bir yerleşim bölgesi vardı. Yani kod farkı yapmıştık. Burada da aslında kod farkı var, yok değil. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta o kod farkı da böyle buradan devam ediyor. Burada bitiyor. Bir ve ikinci yol ağzıyla beraber burada artık düz bir zemine geçiyoruz. Ama ben yeteri kadar hacmi iyi değerlendirebildiğimizi düşünmüyorum bu yapıda. Onun için çok daha yüksek tünelleri olan, trenin bütün şehri gezebildiği, bu tünellerin fake olmadığı, gerçek olduğu bir görüntü olsun istiyorum. Daha yeşillikli, daha doğal güzellikleri olan, denizin, göllerin olduğu böyle büyük bir yer yapmak istiyorum. Daha çok fazla açılmamış setimiz var altta da gördüğünüz gibi. Dolayısıyla böyle bir yapıya geçeceğiz. E, bu da demek oluyor ki daha fazla parça stoğuna ihtiyacımız var. Tabii bununla bağlantılı olarak çok fazla soru geliyor. Parçaları nereden temin ettiğim, istediğim parçaları nasıl bulduğum gibi. Biliyorsunuz Türkiye'de bir pick a brick duvarı gerçeği var. Onun dışında Bricklink sitesi tam anlamıyla bir kullanım alışkanlığına sahip değil henüz. Bir güven problemi olduğunu görüyorum. Dolayısıyla insanlar parça stoğunu nasıl temin ettiğimle ilgili sorular sordukları için, hatta bu parçaları nerede sakladığımla ilgili sorular bile geliyor. Hem bunlarla ilgili hap bilgileri sizle paylaşmak, hem parça stoğunu sizlere göstermek, hem de yeni şehrimizde ne gibi parçalara ihtiyacımız olacağını istişare edeceğimiz bir video olsun istedik. Bunun dışında size bu şehir projesinin ilk başlarında da söylediğim gibi biz şehrimizi bütün gördüğünüz binaları, sokakları, her yeri ışıklandıracağız. Bunun için yeni şehri yaparken bu elektrik altyapısını da değerlendirerek yapacağız. O da oldukça önemli. Bunların bir kısmını dışarıdan temin edeceğim, bir kısmını da kendim yapacağım. Özellikle daha önce elektronik konusuyla ilgileneniniz varsa Arduino ile şehri uzaktan kontrol edebileceğim bir yapı yapmak istiyorum. Bunun için girişimlere başladım. Çeşitli setupları hazırlamak üzereyim. Onun dışında bir takım denemeler yaptıktan sonra Lego şehrimizi hem değiştireceğiz, hem yenileyeceğiz, hem de böyle modifiyeler yapacağız. Oldukça güzel görüntüler elde etmek için. Siz de özellikle Lego şehir geliştiriyorsanız benimle paylaşmanız durumunda ben de açıkçası şunu söylemek isterim. Son dönemlerde özellikle Instagram'da çok fazla etkileşim alıyorum ve tahmin ettiğimden çok daha fazla insan Lego şehriyle ilgileniyormuş Türkiye'de. İnanılmaz projeler var. Bu projelerin gizli saklı kalmasını da istemiyorum. Gerçekten açığa çıkarmak istiyorum ki Lego sevgisini bir şekilde arttırabilmek için. Siz de böyle sevdiğiniz, kendi geliştirmekte olduğunuz Lego projelerinizin görsellerini, videolarını benimle paylaşırsanız ben de böyle videoların sonlarına doğru sizden gelenler bölümü yapıp bunları paylaşmak istiyorum. Oldukça güzel projeler var. İstiyorsanız hız kesmeden şimdi Lego stoğumuzun bir içerisine girelim, bakalım hangi parçalarımız var. Yavaş yavaş ilerletelim videoyu. Öncelikle şurayı bir düzelteyim. Şöyle şurada bir, bu arada bu raylardan enteresan şekilde bir gökdelen moku gördüm geçen gün. Tamamen rayları kullanarak katları dikmek üzerine bir gökdelen vardı. Ben de öyle bir proje üzerine çalışacağım. O da böyle bir ipucu olsun şimdilik. Onun dışında sevgili dostum İdris İtalya seyahatinde böyle bize kendi isimlerimizin yazdığı mini figürler almış. Çok teşekkür ederim kendisine. Hem Gökhan yazılı hem de Ali Selim yazılı. Çok böyle güzel bir hediyeydi. Benim için çok özel bir hediye. Onun için İdris'e teşekkür ederim. Bunun dışında aldığım bir minik diğer hediye de yine sevgili dostum Mustafa'nın İtalya seyahatinden yine e, almış olduğu pick a brick hediyesi. Çok teşekkür ederim kendisine. Bir takım yapraklar vardı. Onları almasını rica ettim. Şimdi Mustafa benim çok sevdiğim bir dostum. Onunla esprileştik bununla ilgili ama size de arkadaşlar bir minik, madem bilgi hap videosu çekiyoruz, oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Legocular için, tabii şöyle Legocular anladı benim ne demek isteyeceğimi. Parçadaki, daha doğrusu bardaktaki bu boşluk oldukça önemli. Böyle Anksiyete yaratacak, özellikle bir Lego koleksiyoncusu için anksiyete yaratacak bir görüntü ama sevgili dostum Mustafa'ya da bu bardak hediyesi için çok teşekkür ederim. Evet, şuradan başlayalım. Aslında bunlar benim elektronik parçalarımı depoladığım çekmecelerde. Yine bunları öyle kullanacağım aslında ama şu parçalardan, daha doğrusu şu dolaplardan almayı bekliyorum. Onlardan aldıktan sonra bunları elektronik parçalar için kullanacağım. Buradan başlayalım. Burada bir takım şu dağ yapımında kullandığımız parçalardan var. Kaya parçaları olarak geçiyor. Onun dışında burada şöyle cam parçaları. Bunları gökdelen yapmak için kullanacağız. Bunlardan bayağı var. Bunlar artık sığmıyor buraya hatta. Onun dışında yine kayalık dağ yapmak için parçalar var. Bir sürü parçayı böyle birleştirdim. Böyle bir yere, bir araya koydum. Oldukça önemli. Hatırlıyorsunuz bunlar hep eski şehrimizde kayalık bölge olarak yaptığımız kısım için kullandığımız parçalar. Burada yine bunlardan bir sürü var. Bu oldukça yine önemli olan bir ikiye birlik transparan tile parça. Bunları denizde deniz görüntüsü vermek için kullanmıştık hatırlarsınız. Bunlardan yine bolca var. Yapacağımız yeni layoutlarda yine bunlara çok ihtiyacımız olacak. Onun dışında bir takım plate'ler. Bunlar bina yapımında oldukça önemli. Çünkü M O C yaparken bunların katlarının zeminlerini bu tarz plate'lerle ayakta tutuyoruz. Oldukça önemli onun için. Onun dışında yine kayalık parçalar. Sahil yapımında kullanılan ten rengi dörde ikilik plate'ler. Yine kayalık yapımında kullanılacak brickler. Bunları bina yapımında da kullanabiliriz bu arada. Çok var. Bina yapımında kullanılacak yine tuğlalar, modified brickler, dörde birlik. Bir sürü yeşil plate, mavi plate. Bunlar benim için şu an en kıymetli parçalardan bir tanesi. Şehri yükselteceğim duvarlar, tüneller yine böyle buradan başlatmayı planlıyorum. Bu görmüş olduğunuz modified bricklerle yapmayı planlıyorum. Onun dışında yine bunlardan bir sürü var. Plate'ler devam ediyor yine. Şehrimiz yine burayı ne yapmış durumda? İşgal etmiş durumda. Bunları hep ayıracağız arkadaşlar. Yeni şehir yapısında zaten buraya yeni masa geldiğinde buradaki çalışma alanını şu karşıya koymayı planlıyorum. Buradaki gördüğünüz dolapları da masaların altına koymayı planlıyorum. Bunlardan daha da gelecek. Onun dışında yine bir sürü slope ten rengi parçalar, plate'ler. Şöyle binaları yaparken çatı ve pencere süslemelerinde kullanılacak binalar. Burada yine support kolonlar, tile'lar, beyaz tile'larımız. Yine modified brickler.
Yine plate'lerimiz var. Bina yapımında kullanılacağını düşündüğüm parçalar, bir sürü stoklamıştım. Burada yine özel parçalar. İkiye birlik transparan brickler. Çatı yapımında kullanılacak slope parçalar. Siyah brickler. Burada karman çorman parçalar var. Bunları düzenlemem gerekiyor hep. Deniz yapımında kullanılan, şurada denize arkadaşlar vermiş olduğumuz renk efektleri hep açık mavi, koyu mavi, siyah plate'lerle yapmış olduğumuz hareketler. En üstteki parçalar tile'lar, transparan tile'lar. Onların altında da bir takım efektler olsun diye mesela şurada yosun görüntüsü yapmak için farkındaysanız yeşil plate'lerden kullanmıştım. Evet, bu dolabımıza geçiyoruz. Burada yine açı değiştiren parçalar oldukça değerli. Burada yine böyle slope parçalar, pencereler, çitler, fence diye geçiyor. Burada bir takım teknik parçalar, pinler vesaire. Şunlar arkadaşlar çok kıymetli parçalar. Modüler bina yapanlar bilir zaten. Modüler binaların katlarını birbiriyle bağlamak için birkaç tane o parçadan kullanırız ki rahat girip çıksınlar, birbirlerine tam kenetlenmesinler diye. Oldukça kıymetli. Yine beyaz tile'lar, bir takım tile parçalar, beyazlı parçalarımız. Yine bina yaparken süslemelik parçalar. Bunlar çok işimize yarayacak. Bunlar hayat kurtarıyor bu arada. Birebirlik plate'ler ve roundlar. Özellikle sahil yapımında boş kalan kısımlarda oldukça kıymetliydi. Özellikle daha sonraki dönemlerde ben biliyorsunuz kaldırımlarda bu utensil parçaları kullanıyorum. Bunların ekonomik kullanmam gerektiği noktalarda birebir bu renkte ne yaptım? Plate'leri kullandım ki benim için parça stoğunda ekonomik bir görüntü olsun diye. Burada yine bir takım çitler var. Burada çatı yapmak için kullandığım slope parçalar yine, süslemeler. Burada bir takım pencereler, tile'lar. Yine böyle gidiyor. Burada birebir beyaz round plate'lerden var. Her yerde kullanılabilecek parçalar. Burada bir takım dalga yapma, havuz, su oluşturma kısımlarında kullanacağım. Özellikle stop motion'lar için düşündüğüm bayağı parça var. Burada yine hayat kurtaran bu renk. Denizdeki yosun görüntüsü için, yeşillik alandaki detaylar için, gölgeler için birçok yerde kullandığım güzel bir renk. Böyle ikiye bir plate parçalar. Burada bir takım bitkiler var. Burada büyük Lego setlerinden çıkan dönüştürücü parçalar var. Bunun kendisini bile satıyorlar bu arada arkadaşlar Lego Store'da. Bence almayın, setlerden çıkıyor. Burada tekerlek parçaları var. Ali Selim'in olduğunu düşündüğüm. Burada power hub'lar var. Burada ikiye birlik brickler var. Pencereler var. Balkon detayları. Şöyle Burada bir takım parçalar var. Yine Ali Selim'in arabasının parçaları sanıyorum. Burada çok güzel detaylar var. Bunları bina yaparken pencere süslemelerinde kullanmak için birebir parçalar olarak almıştım. Burada bir takım yine support parçalar var. Plate'ler. Burada bir sürü tile, plate, birebirlik parça var. Yine gördüğünüz gibi bitkiler. Burada bir takım organize edilmeyi bekleyen parça. Burada yine organize edilmeyi bekleyen başka parçalar. Devam. Burada bir takım panel parçalarımız var. Burada yine sahilde renk tonlarını değiştirebileceğimiz ten değil de medium nugget'tı sanıyorum bu parça. Yine karışık bazı tuğlalar, modified brickler dörde bir. Bir takım archlar, yine çatı yapmak için kullanacağımız slope parçalar, roundlar. Yine moklar için kullandığımız, aldığımız pencerelerin üzerinde kullanacağımız parçalar. Ekmekler, tuğlalar. Bu, bu ekmekler özellikle stop motion projeleri için. Şu parçalar oldukça önemli bu arada. Açı değiştirmek için kullanılan parçalar. Mok yaparken hayat kurtarır. Yine çitler. Şurada zincirler var. Yine ağaç yapımında kullanılan, bina yapımında kullanılan hareketler. Burada bir takım bina yapımında duvar süslerken kullanılacak paneller ve yine pencere detayları için kullanılacak. Aynı zamanda arabaların e, çamurluk bölgesi için tasarlanmış parçalar. Burada yine bitkiler. Yine bina yapımı için kullanılacak özel parçalar. Burada yine özel, yine deniz yapımında kullanılacak. Ben mesela biliyorsunuz şu parçaları denizde kullandığımı söylemiştim. Bu parçaları. Şimdi bunların üzerine bir şey oturtmak için, atıyorum bir gemi oturtmak için, bir yüzen bir adam yapmak için vesaire de bunların üzerinde stud olan, parça olan kısımlar. Yani bu aslında bir plate. Üzerinde çünkü parça var. Transparan mavi plate. Bunlar da transparan mavi tile'lar. Yine bir sürü cam var. Burada yine pencereler, camlar, slope parçalar, plate'ler. Evet, bunları yeni bir link siparişinde de vereceğim. Bunların içerisine bir minik boru yine Lego parçası olarak bunların birbirine sağlam şekilde, stabil şekilde kalmasını sağlayıp böyle çeşitli çam ağaçları yapacağız. Bunları da yine internette bayağı gördüm. Kullanan YouTube kanalları da vardı. Bunlarla alakalı belki isterseniz tutorial da çekebiliriz. Yine güzel özel parçalar.
Evet, bir sürü parçamız var. Bunları ara ara böyle kontrol etmek gerekiyor. Çünkü parça stoğunun ne olduğunu insan bazen kaçırıyor. Yine bir sürü ağaç parçamız var. Ağaç yapımında kullanılacak. Az önce gösterdiğim yapıda olabilmesi açısından şurada güzel ağaçlar yapacağız. Yine kapı parçaları vesaire. Bunların hepsini bir araya tutmam lazım. Bunlar benim şu kaldırımları yaptığım utensil parçalar arkadaşlar. Bunlardan son derece az kaldı. Maalesef Türkiye'de de bulamıyorum bunlardan. Onun için artık elimde bu kadar kaldı ama zaten yeni şehirde kaldırım yapısını biraz değiştireceğim, modifiye edeceğim. Dolayısıyla zaten burada belki binlerce o parçadan kullandığım için bence yeterli olacak. En azından daha fazlasına ne yapacağız? İhtiyacımız olmayacak. Yine en değerli parçalardan bir tanesi dörde ikilik tile'lar. Koyu gri. Şu road plate'lerin bağlantı noktaları için oldukça önemli. Olmazsa kalırsınız öyle, öyle söyleyeyim. Onun için o parçalardan bayağı stoklamıştım. Bu da yine oldukça zor bulunan çok değerli bir parça. Yine çatılarda kullanılabilecek slope parçalar. Yine bu da oldukça uzun. Çatılarda kullanmak için. Mesela oldukça da güzel görünüyor. Mesela şuradaki sette, mokta daha doğrusu ben bunları kullanmıştım. Arkası biraz boş kaldı tabii şöyle ama tamam, benim tercihimle alakalı şöyle önden görünmesi bana yetiyor çünkü. Şuradan devam edelim. Burada yine medium nugget plate'ler. Oldukça özel parçalar yine. Ağaç parçalarımız. Pencereler, brickler, tuğlalarımız. Şunlar yine oldukça önemli parçalar. Plate'ler, özel parçalar devam ediyor. Sandalyeler, yine şu kenetleyici parçalar, yine sandalyeden devam. Lastik parçaları. Bu da yine benim için oldukça önemli çünkü bu renkte biliyorsunuz kaldırımlarımız ve bu gibi bağlantıları yaparken bunlardan bol bol kullandım. Burada yine pencereler, camlar. Bu da yine az önce gösterdiğim çok kıymetli olduğunu söylediğim bu plate'lerin, daha doğrusu bu tile'ların ufakları, dörde birleri, ikiye birleri maalesef bu da bitmiş durumda. Bunlardan da sipariş vereceğim. Bu güzel bitkiler yine. Şimdi şunlara baktık. Şu üçüne baktık. Şimdi şu yukarıdaki iki tanesini yapalım. Sonra şu sağdakilere bakarız. Burada yine bir sürü bitki parçası. Burada yine gördüğünüz gibi şu çam ağaçlarında kullandığımız oldukça güzel görüntü veren şu ağaçlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen buranın yapısını değiştiriyor. Hemen bir sahil yapısına, sahil havasına büründürüyor orayı. Onun için o parçalar oldukça önemli. Yine onların sarılarından burada bir takım yine parçalarımız var. Şöyle göstereyim. Orayı yukarısı açmak biraz zor olacak.
Böyle pick a brick duvarı gezer gibi oldu. Evet, sizler için genelde pick a brick duvarlarını böyle bol bol video çektiğim için oradakiler de şaşırıyor zaten, ne yapıyor bu adam burada diye. Şimdi onun için buradaki çekmeceleri çekerken yine pick a brick duvarındaymış gibi hissettim kendimi açıkçası. Yine burada da böyle brickler var. Burada böyle tile parçalar var. Bu tile yine benim için hayat kurtaran parçalardan bir tanesiydi. Çünkü şurada gördüğünüz parçalar bu. Dolayısıyla bütün şehirde bu tile'larla döşedik diyebilirim. Bütün kaldırımlar bu tile'larla döşendi. Elimde de bu kadar kaldı. Bence yeter. Ama yeni şehirde bir takım şehir meydanları yapacağımız için oldukça önemli olacak. Çünkü mesela şurada da bir sürü tile kullandık. Bunun gibi çok büyük yapılar düşünüyorum yeni şehirde. Onun için tile her zaman olması gereken parçalar. Burada bir takım mini figürler ve utensiller var. Bunun dışında arkadaşlar geçen gün İstanbul Forum A V M'deki Lego Store'a gittim. Daha doğrusu Legoland'in olduğu mini shop'a gittim. Orada pick a brick duvarında şunlardan vardı. Bir sürü aldım. Bunlarla da yine gökdelen yapacağız. İki torba kadar aldım. Çekmeceyi bayağı bir bitirdim diye düşünüyorum. Sanıyorum böyle bir iki yüz iki yüz elli tane gelmiştir. Bende de biraz vardı zaten. Bununla da böyle bir yüksek yapı yapmayı planlıyorum. Yani şehirde bayağı bir gökdelen olsun istiyorum. Yani Daily Bugle'ın bile cılız kalacağı yapılar yapacağız. Evet arkadaşlar. Lego şehrimizin son halini Lego odasıyla beraber ve Lego stoklarımızla beraber, parça stoğumuzla beraber paylaştık. Bir takım gelecek planlarından da bahsettik. Burada yapacağımız hareketler var. Bunları hep beraber yavaş yavaş emin adımlarla yapacağız. Sizin desteklerinizle beraber motivasyon da kazanıyoruz. Şu ana kadarki kısımları beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, halen daha buraya gelip abone olmadıysanız da lütfen abone olmayı unutmayın. Sizle beraber çok daha güzel hareketler yapacağız. Özellikle Lego sevgisini hep beraber aşılamak da istiyorum bir taraftan. Videonun başında da söylediğim gibi siz de Lego projeleriniz, daha doğrusu Lego şehir projelerinizde benimle paylaşmak istediğiniz kısımlar olursa seve seve videoların sonuna koyacağımı da söylemek isterim deyip videoyu kapatalım yavaş yavaş. Şehir projemizin sonraki videolarında hatta ve hatta stop motion'da içeren yeni bölümlerle görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın.